Herkese günaydın sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle nar ekşisi yapacağız. Şu an saat 7, güneş daha yeni doğuyor. Evet, şimdi narlarımı kesmeye başlayayım. Böyle bahçe makasım var. Narlar için bahçe makasını kullanıyoruz. Şöyle çatlamış olanlarını alıyorum. Narlarımı eve getirdim. Şimdi bunları açacağım. Tek tek kaşıkla vuracağım. Hepsini tanelerinden ayıracağım. Şu beyaz şeylerin kalmaması gerek. Yoksa nar ekşisi böyle kekremsi bir tadı olur. Bu çok önemli bir aşama. Bunları kesinlikle içinde kalmaması gerek. 3-4 saatte kaynatma işlemi var. Normalde ben bunu robotla yapacaktım ama elektrikler kesildi. Burada sık sık elektrik kesiliyor. O yüzden elimle sıkacağım. Şöyle elimle sıkıyorum. Bu daha çok zaman alıyor ve daha yorucu.
Şimdi bunu ayak böyle çuvallara koyuyorlar. Çizmeyle basıyorlar normalde. Ama bizim öyle bir kurulu bir düzenimiz olmadığı için o şekilde yapamadık. Bir de ben zaten az yapıyorum. O yüzden gerek de duymadım açıkçası. Robotla yapsaydım zaten hiç gerek kalmayacaktı. Bakalım, demek ki böylesi kısmetmiş. Bir de şöyle sıkıyorum. Aynen domates salçası yapar gibi. Onu da böyle sıkıyoruz. Süzgeçten geçiriyoruz. Bunu şuraya aktarıyorum. Üstünü örtüyorum. Tozlanmasın diye. Tekrar aynı işlemleri devam ediyorum. Sıkma işlemini bitirdim. Şöyle bunu da son suyunu da üstlerine aktarıyorum. İçerisinde tortu kalıyor. O tortuyu da süzmemiz lazım. Şöyle bir elek kullanacağım. Şöyle ince bir elek. Şöyle aralarının bayağı ince olması lazım. Sıkmak için bu eleği kullandım. Biz buna kevgir de diyoruz. Tortusunu almak için de şunu kullanacağım. Daha ince olanını. Şöyle aktarıyorum. Tortusu iyice dışarı çıksın. Bunu almadığınız zaman bu kaynattığınız zaman dibine çöküyor. Bir de nar ekşisinin tadını böyle yine kekremsi yapıyor. Hem o beyaz şeyleri toplamadığınızda hem de bu tortuyu almadığınızda. Bu da diğer aşamalar gibi önemli bir aşama. Evet, bu işlemimiz tamam. Şimdi bunu kaynatmaya götüreceğim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi nar suyumuzu ateşin üzerine verdim. Ateşimiz yavaş olacak ve sık sık karıştırmam gerekiyor taşmaması için. Kaynadıktan sonra da köpüğünü alacağım. Şu an saati tuttum. Bakalım kaç saatte kaynayacak. Toplamda kaç saatte kaynatma işlemini yapacağız. Nar suyumuz kaynamaya başladı. Görüyorsunuz yavaş yavaş köpük tutuyor. Şimdi ben o köpüğü alacağım. Ateşimizi de yavaş yapıyoruz. Kaynamaya devam ediyor. Bayağı azaldı. Şu an 2,5 saat oldu. 2,5 saattir kaynatıyorum. Daha da kaynatacağım. Herhalde bir saat daha kaynatırım. Piştiğini anlıyorum arkadaşlar. Nereden? Şu üzerindeki kabarcıklardan. Bu kabarcıklar olunca pişmiş oluyor. Böyle bu gözeler bayağı yoğunlaşacak arkadaşlar. Artık kaldırabilirim. Ateşten indirdim nar eşkimi arkadaşlar. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra şişeye alacağım. Nar eşkimi şişelere aktardım. Gördüğünüz gibi bu kadar çıktı. Bu bana bir sene kadar yeter arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.